Hesabını kapattım. Dünyanı değiştireceğim senin.
Benimle adam gibi konuşmanı istiyorum.
Ne diyorsun bakalım Junior Sade? Kurtarabilecek miyiz babayı?
Derya hemşire, bu gece benim yanıma kıvrılıp yat desem.
Kim o? Ya ne yapıyorsun?
Zülfikar! O Ozan itini Gizem'den uzak tut. Canını çok pis yakarım. Çok pis.
Ben biliyorum birlikte olduğunuzu. Gelincikler bunu öğrenirse hiç hoş olmaz bence.
Geliyorlar.
Bomba var. Bomba var Melike.
Dediklerimi yaparsan kocana kavuşursun. Belki bu dünyada, belki de öbür dünyada.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.